Hangi tarzı Ne <laughs> Şey yaptım. Şu bulantılar verir mi? Aa uyum. Evet, Ondan da tane de vereceğim. Beş milyon. sen, sen yapıyordum. Yapıyordum, evet. ben doğduğum bölümde oraya sen de tutun çıkmadın. Bütün mı? Ben de onu. Ben de onu. Ben Haydi Maşallah. Öyle mi? Ha, ha. Ya Hayri sen hatırlıyor mu o kız ki? kızdan büyüdün biraz ha, hemen. Ben şu kız gibiydin herhalde. Ama şu kız gibi. Onun için Elif bu pancara üzerine bilmiyordum. Hatırlıyor musun? Evet. Bu değil mi? Bayağı Hayır Ferhat dahadan geldi. Yavuz alacakmıştın. Anne ey lan hayır efendim. Ede, adem, ede. Adem, ede. Ee, ede. o kadar ancağını. Edabı bu şeyim yokmuşlar. Bak gel istemem. Edarım elfer. sen bir tane. Bakayım bakalım. Tamamdır. Tak bakma